Evet takipçilerim, bugün sizlere Philips kahve makinesi tanıtımını yapacağım. Philips kahve makinesi kaliteli bir markadır. Ve kaliteli markadır. Kalitesiz marka almayın. Kalitesiz marka alırsanız yangın çıkabilir, arızalanabilir. Bu sadece normal Türk kahvesi yapıyor. Bunun içine süt müt sakın kesinlikle ama kesinlikle süt koymayın. <clears throat> Süt koyarsanız eğer makine bozulur ve garantiye gittiği zaman ve üretici garanti kullanıcı hatası deyip gönderir. O yüzden dikkatli olun. Dikkatli olun, en iyisi dikkatli olun. Kahve yaparken dikkatli olun. Süt kesinlikle koymayın. Bu kaliteli bir markadır arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim takipçilerim. İşte bu kahve makinesidir. Philips Teknosa gibi yerlerde alındığımız kahve makinesi kalitelidir. Kalitelidir. Kalitelidir ve çok güzel kahve makinesidir. Kaliteli kahve makinesi. Güzel, güzel bir içimi var. Güzel içimi oluyor. Bazı modellerde köpüklü oluyor. Bunda köpüklü oluyor. Bazı markalarda köpüksüz yapıyor arkadaşlar. Marka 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 değişiyor. Marka marka değişiyor. Marka marka değişiyor. Marka marka değişiyor. Tanıtım marka marka değişiyor. Bugün video bu tanıtım anlatım bilgilendirme videosudur. Takipçilerim, kanalımıza bana destek vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Bana destek vermeyi unutmayalım takipçilerim. Videoyu beğenin, yorum yapın.
Videoyu beğenin, yorum yapın. Cevap vermeye çalışırım. Size cevap vermeye çalışırım takipçilerim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Kırıkkale'den ısmarladık. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.